Arkadaşlar, bugün piyano çalacağız. Arkasında şöyle bir müzik olsun mu? Bunu yorumlara yazın. Olmasın diyenler olmasın desin ama ben bugün onsuz yapacağım. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar, bu müziği size paylaşacağım. Hatta şimdi paylaşayım. Birazcık zorlanacağım. Çünkü bu aslında iki elle yapılıyor. Bekleyin. Arkadaşlar, ben böyle ayarlayayım. Şu ikisi. Nasıl oldu be? Hayır. Şu ana kadar hepsi yanlış. Bu doğru. Arkadaşlar, böyle bir video. Beni takip etmeyi unutmayın. Bugün yüzümü gösterdi.